Kushner entry'yi almış.
Oo.
Mago piklemeyi tercih etti. Sasuke o noktada klasikte bir kill buldu.
Ne diyorsun?
Yalnız Sterben!
Ne diyorsun?
<laughs> Sterben!
Headshot yedikten sonra bir mermi mi?
Kullanıcı dostu oluyor.
Muha Allah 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 Muhammed Salah.
Main close, guys. One more.
Tamam Reyna Reyna.
Heaven.
Geliyorum lan. Geldim. Aynen böyle oğlum. İki tane daha al.
Diyor bak. Bak V Graffiti işte gibi olmayın abi. V Graffiti gibi olmayın. Bana ekrancı adam lazım. Ekran... Oy Peperino! Efsane bir gol geldi ondan. Naxel. Böyle çıkarmıştı backboard'a doğru. Peperino öyle güzel ayarladı ki. Müthiş bir redirection shot.